Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Bugün sizlerle Worlde markasını inceleyeceğiz. Ülkemizde ekonomik durum her geçen gün zorlaşıyor. Özellikle biz müzisyenler ve müzikseverler için ekipmanlara ulaşmak zorlaşıyor. Bu konuya Sesçi Baba Worlde markasını Türkiye'ye ithal ederek bir çözüm bulmaya çalışmış ve benim de ilgimi çekti açıkçası. Worlde ürünlerine biraz göz atalım istedim. Hem yeni başlayan arkadaşlarımız için yol gösterici olabilir. Hani kullanabilirler mi, işlerini görür mü? Hem de ne gibi özellikleri var, ne gibi modelleri var? Bunlara zaman içerisinde göz atıyor olacağız. Bugün Worlde'nin Tuna Mini yirmi beş modelini inceleyeceğiz. Üzerinde konuşacağımız birçok detay var. Bakalım bu klavyeden ses çıkarabilecek miyiz? Rahat çalınıyor mu? Bilgisayar tanıyor mu? Programlayabiliyor muyuz? Neler yapabileceğiz? Ben de merak ediyorum açıkçası. Bu arada bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanala destek olmanız çok önemli. Hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açın. Aboneyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala destek vermek isterseniz katıl butonumuz aktif. Son olarak Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Hadi geçelim detaylara. Bir açalım bakalım neymiş bu Tuna Mini yirmi beş, neler yapabiliyormuş bir görelim. Evet, kutuyu önce kutuyu daha önce açmadım. Bakalım içinden ne çıkacak ben de merak ediyorum. Kutunun dışında iki farklı model görünüyor. Tuna Mini, Worlde Mini. Bunlardan hangisi varsa bu kutuda onu işaretlemişler burada, tiklemişler. Made in China, Çin yapımı bir ürün. Artık zaten biliyorsunuz iPhone'lar dahi Çin'de üretiliyor. Şöyle hemen açalım kutumuzu. Bakalım içinden neler çıkıyor. Şöyle bir hızlı başlangıç kılavuzumuz var. Burada Tuna Mini'nin çalışması için gereken üç tane adımı anlatmış. Bilgisayarınıza U S B kablosuyla bağlayın. Software editörü varmış. Onu Worlde'nin web sitesinden indirin ve kullandığınız D A W'ı açın, çalmaya başlayın. Hazırsınız diyor. Arkada da cihazla ilgili problemlerin çözümüyle ilgili ipuçları var. Şöyle bir U S B kablomuz çıkıyor. Benim masamda halihazırda U S B kablo olduğu için bunu açmayacağım şimdilik. Ve karşımızda Tuna Mini yirmi beş. Evet, şöyle göstereyim size Tuna Mini'yi. yirmi beş adet mini tuşumuz var. sekiz adet fader'ımız var. sekiz adet sonsuz tur encoder'ımız var. sekiz adet pad'imiz var. Oktav yukarı, oktav aşağı tuşlarımız ve resetimiz var. Yine pad bankaları içinde birden sekize ve dokuzdan on altıya geçiş yapabileceğimiz banka butonumuz var. Üzerinde sadece sayılar yazıyor. Bir de shift butonumuz var. Shift butonumuzla MIDI kanalımızı seçebiliyoruz. Sol tarafta da pitch bend ve modülasyon için birer tane ribonumuz mevcut. Şimdi hemen giriş çıkışlarına da bakalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir adet U S B portumuz var. Bir de sustain pedal girişimiz var. İkisini de bağlayacağım. Öncelikle U S B kablomu takıyorum. Ardından da sustain pedalımı bağlıyorum. Tabii sustain pedalımı bağladım. Havada kaldı. Bunu diğer tarafa doğru çevirsek o zaman da <laughs> yine havada kalıyor. Tabii bu bendeki sustain pedalının jack'ı şu şekilde L olduğu için bunu kurtarmıyor maalesef. Şöyle yapsak Yok. Yine havada kaldı. Şöyle göstereyim size. Önemli değil. Sustain'siz kullanalım. Evet, Worlde Tuna Mini yirmi beşi bilgisayarıma bağladım. Ableton'ı açtım. Henüz hiçbir ayar yapmadım. Editörünü de indirmedim. Evet, Ableton'ın kendi içerisindeki piyanolardan bir tanesini attım. Tuş hassasiyeti hiç de fena değil. Evet, pedlerimize bakalım. Pedlerimizin hassasiyeti güzel. Fakat şu anda bu pedlerde normal birinci MIDI kanalından gönderim yapıyor ki piyanoyu çalıyor. Bunları onuncu MIDI kanalından gönderip aynı zamanda davula atayabiliriz. Hemen oktav tuşlarımıza bakalım. İkisine basınca resetleyebiliyoruz. Hemen bir kayıt yapalım, ufak bir beat yapalım. Bakalım ne olacak. Evet, pedlerin hassasiyeti gayet iyi. Davullarımız gayet güzel oldu. Şimdi bir bas kaydedelim. Oktavı aşağı alıyorum. Böyle daha iyi olacak sanırım. Hemen bir elektro piyano da kaydedelim. Tabii ben çok güzel çalamadım ama siz daha iyilerini yaparsınız. Hemen kuantize edelim. Bunun üzerine de bir solo atmaya çalışalım. Bakalım neler olacak. <laughs> Maplemeyi deneyelim. Evet, Worlde Mini Tuna'nın editörü Mac'te açılıyor fakat cihazla bağlantı kuramıyor. Bunun sebebi nedir bilmiyorum ama Mac tarafındaki editör iki megabayt iken Windows tarafındaki on sekiz megabayt. Emaneten bulduğum Windows bir makinede konfigürasyonu yaptım. Yaptığım konfigürasyonu sekizinci pad'e kaydettim. Böylece benim konfigürasyonum artık bu cihazın üzerinde mevcut. Neler yaptım ondan da bahsedeyim. Şu yukarıdaki encoder'ları mod olarak Continuous'a alıp buradan Absolute'ü seçtim. Aynı şeyi fader'lar için de yaptım. Mod olarak Continuous ve Absolute'ü seçtim. Sonrasında da boş olan C C değerlerini atadım. Mesela şurada yirmi birden İşte otuz bire kadar, yirmiden otuz bire kadar undefined diyor. Mesela işte üsttekileri bu aralığa, fader'ları da yüz ikiden yüz on dokuza kadar olan aralıkta değerlere atadım. Yaptığım tek şey bu oldu. Knob Acceleration'ı fast'a aldım. Hızlı bir şekilde kontrol etsin istedim şu düğmeleri. Sonrasında da cihazın sekizinci slotuna gönderdim bu şekilde. Send to keyboard dedim. Şimdi bu editörle işimiz bitti. Bunu kapatıyorum ve Ableton üzerinde maplemeyi bir deneyelim bakalım. MIDI komutlarının Ableton tarafından algılanabilmesi için Ableton ayarlarına giriyoruz. MIDI sekmesine geliyoruz ve Worlde'nin Remote kısmını input tarafında seçiyoruz. Ardından MIDI Learn'e tıklıyorum. Şuradaki MIDI işaretine. Filter Cutoff'u seçtim. Daha doğrusu kontrol etmek istediğiniz parametreyi seçiyorsunuz. İlgili düğmeyi çeviriyorsunuz. Bu şekilde hepsini tek tek mapliyorum. Tabii şu anda sadece bas kanalı için bunu mapliyorum. Gördüğünüz gibi üzerinde zaten benim belirlemiş olduğum C C değerleri yazıyor. Ardından bir de şöyle bir şey yapalım. Kanalları da fader'lara atayalım, kanal volümlerini. Mesela birinci kanal birinci fader'da olsun ama işte sıfır desibele kadar yükseltsin. altı desibel çok olur. Aynı şekilde bas gitar içinde. Hemen ikinci kanalın volümüne geliyorum. İkinci fader'ı hareket ettiriyorum. Bunu da maksimum sıfır desibele kadar çıksın şeklinde işaretliyorum. Üçüncü kanalın volümüne geliyorum. Yine ilgili fader'ı ayarlıyorum ve maksimum sıfır desibele ulaşsın diyorum. Son olarak dördüncü fader'ıma geliyorum. Dördüncü kanalıma, dördüncü fader'ıma dokunuyorum ve bunu da maksimum sıfır desibel olacak şekilde ayarlıyorum. İşlem bu kadar. Evet, şimdi parçamız çalarken bas gitar üzerindeki, bas kanalı üzerindeki makroları Tuna Mini yirmi beş ile kontrol etmeyi deneyeceğim. Bir yandan kanalların ses seviyelerini de üzerindeki fader'larla kontrol edeceğiz. Hatta bunun için Session View'a geçelim ve şuradan kanalların fader'larını da görebilelim. İşlem bu kadar basit. Operasyon başarılı. Yani Mac tarafında editör programı çalışmıyor ama Windows tarafında bu ayarları bir kere yaparsanız eğer sorunsuz bir şekilde kullanabileceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi Worlde Tuna Mini yirmi beş ile ilgili ilk izlenimlerimi ve gözlemlerimi sizlerle paylaşayım. Öncelikle plastik bir kasaya sahip, kötü bir plastik değil, hafif bir controller. Gayet güzel, kenarları ahşap renginde. Fiziksel özelliklerde dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi, şuraya L şeklinde bir sustain pedalı takmaya çalışırsanız hiçbir şekilde cihaz düz durmuyor. Yani ya şu kısmı kesip yana doğru vereceksiniz ya da işte bir altına yükselti yapıp o şekilde sarkıtacaksınız ya da L şeklinde bir Jack'a sahip sustain pedalı kullanmayacaksınız. Üzerindeki sekiz tane ped'e sekiz farklı konfigürasyon atayabiliyorsunuz. Konfigürasyon demişken editörü Mac tarafında çalışmadı. İki farklı bilgisayarda denedim. Fakat P C tarafında sorunsuz bir şekilde çalıştı. Emaneten bulduğum bir P C'de yaptığım konfigürasyonu içerisine attım ve sorunsuz bir şekilde Mac'te de Windows tarafında da bu kontroller işimizi gördü. Bu düğmelere, bu controller'lara bir parametre atayabilmek çok önemli ki cihazdan maksimum verimi alabilelim. Mac tarafında olmasa da Windows tarafında hallettiğim için bir problem olduğunu düşünmüyorum. Pedlerin hassasiyeti çok iyi. Klavye hassasiyeti gayet iyi. Ribbon, pitch bend ve modülasyon kontrollerimizin de hassasiyeti oldukça güzel. Açıkçası uygun fiyata, bütçeden tasarruf ederek tercih edilebilecek bir MIDI controller diyebilirim Worlde Tuna Mini yirmi beş için. Bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız lütfen videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açın. Katıl butonumuz aktif. Kanala ufak da olsa bir destek sağlayabilirsiniz bu buton aracılığıyla. Son olarak Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.